Yalı Çapkını izleyicileri uzun zamandır bekledikleri sahneleri görememesine rağmen, yani Ferit ile Seyran'ın sürekli kavgalı sahnelerini izlemelerine rağmen diziyi izlemeyi bırakmadılar ve reytinglerde Yalı Çapkını dizisi her zaman birinci oldu fakat artık yavaş yavaş seyircilerin istedikleri olacak ve Seyran ile Ferit'in güzel sahnelerini görmeye başlayacağız. Fakat öncesinde eğer sizler de Yalı Çapkını dizisinin final yapmasını istemiyorsanız ve Ferit ile Seyran'ı her zaman mutlu görmek istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız. Haydi videoya geçelim. Hem Seyran hem de Ferit işlerin bu noktaya gelmesinden dolayı pişman oldular ve bu yüzden ikisi de gururlarını bir kenara bırakıp barışacaklar. Barıştıklarını ilk başlarda kimseye söylemeyecekler çünkü eğer Kazım Ağa ve Halis Ağa bunu öğrenirse ikisi de ortalığı ayağa kaldırır, dolayısıyla ikisinin bir plan yapması gerekecek. Kazım Ağa ile Halis Ağa'nın bu işe karışmamalarının ve Seyran ile Ferit'in ayrılmamasına destek vermelerinin tek yolu Seyran'ın hamile olması ve doğacak çocuktan dolayı sessiz kalmalarıdır. Bize kalırsa zaten böyle olacak ve Seyran ilk başta boşanmamak için hamileyim yalanı söyleyecektir fakat kısa bir süre sonra gerçekten hamile olacaktır. Onlara bu süreçte en büyük destekçi ise Hattuç Hala olacaktır. Fikirlerimize katılıyorsanız lütfen videoyu beğenin ve abone olun. Hoşça kalın.